Yani sürdürülebilirlik yönünde tabii biz üç boyutlu olarak bu konuyu ele alıyoruz. Bir tanesi e, iklim için, gezegen için etki diyoruz. Burada e, Net Sıfır projesi kapsamında hem kapsam bir hem kapsam iki emisyonlarının dekarbonizasyon yolculuğunda işte iki bin otuz yılında yüzde otuz azaltılmasına yönelik zaten bir taahhüdümüz var. Bunun da faz birini bitirdik. Şimdi faz ikisine geçiyoruz. E, diğer yandan e, karbon saydamlık e, platformu var. Burada da e, su güvenliği e, konusunda notumuzu A notuna yükselttik. Dolayısıyla burada çalışmalarımız devam ediyor. Öbür tarafta tabii etki odaklı iş modelinde de Enerjisa'nın çeşitli iş kolları var. Burada yenilenebilir enerji yatırımları müşteriler için tesis ediliyor. Aynı zamanda enerji verimliliği çözümleri sunuluyor. Aynı zamanda e-mobilite sektöründe e-şarj şirketinin de sahibiyiz. Burada da yaklaşık seksen bir ilde bin tane şarj istasyonuyla elektrikli araç altyapısı için oradaki bir şebeke işletimini şu anda sürdürüyoruz. iki bin yirmi dört yılında da yani sürdürülebilirlik kapsamında birçok hedefimiz var. Kısa, orta ve uzun vadeli hedeflerimizi belirledik. Yine burada hem enerji verimliliği, yenilenebilir enerji çözümlerinin arttırılması, yenilenebilir enerji kaynaklarından daha fazla elektrik tedariğinin yapılması ve müşterilere satışının yapılması, su kullanımı, tasarruf tedbirleri, aynı zamanda sosyal tarafta toplum için yapılacak sosyal sorumluluk projeleri gibi birçok e, projemiz şu anda mevcut.